Merhabalar. Şimdiki dersimizde HTML kodlarından resimlerle ilgili kod yazımıza devam edeceğiz. Resim kodlarımızda web sayfalarımıza görseller eklemek için kullandığımız bir kod yapısı var. Resimleri eklerken img boşluk src eşittir tırnak arasında resim ve uzantısını yazarak resimlerimizi, dosyalarımızı çağırıyoruz. Tabii ki resimleri çağırırken çeşitli kurallarımız var. Yine resim isimlerinde ve dosya isimlerinde Türkçe karakter, büyük harf gibi karakter düzenlemesini yapmamız gerekiyor. Türkçe karakterlerin olmaması gerekiyor. Yine boşlukların olmaması gerekiyor ve çalışırken hangi resim dosyalarıyla çalıştığımızı mutlaka görmemiz lazım. Yani uzantılarının açık olması gerekiyor. JPEG, GIF veya PNG olup olmadıklarını bilmemiz gerekiyor. Veya internetten indirmiş olduysanız bile fotoğrafların uzantılarını bozmamanız gerekiyor. Kendi orijinal uzantılarıyla kalması gerekir. Ya da bir Photoshop, Fireworks gibi bir programla bunları farklı uzantılara çevirebilirsiniz. Kod yapımız söylediğimiz gibi image source'dan gelmekte. Yani resim kaynağı kısaltılmış olarak img src yazılıyor. Şimdi ufak bir örnekle başlangıcımızı yapalım. Yine Dreamweaver'da HTML'e tıklayarak yeni bir dosya açıyorum. Örneğin burada ufak bir düzenleme de yapalım. Title yani başlık kısmımız artık düzenleyelim. Anlaşılır bir isim olsun. Örneğin fotoğraf galerisi ismini verelim. Bu biliyorsunuz sayfa başlığında, yani tarayıcının başlığında çıkmakta ve Google'da arandığında bulunabilmekte. Hemen body arasına geliyorum. Temel resim çağırma kodunu yazalım. Tabii bu kodu yazmadan önce dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Çalışmamızı mutlaka resimlerin olduğu yere, yani resimlerimizi sakladığımız yere kaydetmemiz lazım. Yani özetlersek HTML'imizin ve resimlerimizin aynı klasörde olması gerekiyor. Bu yüzden çalışmalarınıza başlamadan önce mutlaka resim klasörlerinizi ve çalışma proje klasörünüzü ayarlamanız lazım. Hemen File, Save'den veya Save As'den çalışmamı nerede kaydetmek istiyorsam oraya gelip kaydediyorum. Örneğin bunun adı Fotogaleri isimli bir dosya olsun ve kaydete basalım. Evet, artık dosyamız kayıtlı. Sol üstten görüyoruz. Şimdi kodlarımızı yazalım. Img boşluk src Enter'lıyorum. Ve hemen eşittir tırnak deyip bana burada bir seçenek çıkarıyor. Bu seçenek resimlerimin olduğu yeri bulmak içindir. Burada ister Enter'a basın, isterseniz mouse'la çift tıklayarak girebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi hemen benim dosyamı kaydettiğim yeri bulup oradan resimleri bulmaya çalışıyor. Ben de hemen istediğim resmi istediğim klasörden seçip gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi imgsrc deyip resim klasöründeki çiçek fotoğrafını çağırmış oldu. Burada tabii ki hemen kodumuzu kapatmamız gerekiyor. Yaptığım çalışmayı tabii ki görmek için de öncelikle design ekranına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi resmimiz hemen design ekranına düştü. Burada tabii ki resmimiz olduğu gibi gelmekte. Yani aynı boyutlarda gelmekte. Büyükse büyük, küçükse küçük küçük şeklinde hemen ekrana düşmekte. Tarayıcıda gerçek çalışmayı görmek için de yine Internet Explorer veya Chrome gibi tarayıcıda Preview seçeneğiyle veya klavyeden F12 seçeneğiyle tıklayabilirsiniz. Burada hemen gördüğünüz gibi yeni bir işlem yaptığım zaman kaydetmemi istiyor. Evet diyerek devam ediyoruz. Resmimiz hemen ekrana düştü. Tabii ki burada şimdi çeşitli özellikler gerekiyor. Örneğin bu resmin daha küçük boyutta gelmesini sağlamak için kodlardan müdahale edebiliriz. Şimdi biraz bunlardan bahsedelim. Kodlarla yani alt özelliklerle resimlerimize müdahale edebiliyoruz. Bunlardan ilk ikisi resmin genişliği ve yüksekliği ile müdahale sağlayacak kodlar. Width ve height kodları, bunlarla birlikte fotoğrafın küçültme ve büyütme işlemlerini sağlayabiliriz. Hemen kodlarımıza dönüyoruz. Fotoğrafımızın içerisinde tırnaktan sonra bir boşluk atıyoruz. Hemen genişlik kodunu buradan W'ye bastığım anda geliyor. Örneğin 400 piksel genişliğinde bir boyut veriyorum. Yükseklik için de yine height için H'ye bastığım anda zaten karşıma geliyor. Height eşittir. Örneğin bu da 300 boyutlarında olsun. Design ekranı tıklayıp baktığım zaman da görmüş olduğunuz gibi hemen az önce çok büyük şekilde gelen resmimizi 400'e 300 şeklinde ufaltmış olduk. Burada artık nasıl bir boyut istiyorsak görüntülemek istediğimizde hemen bunları gelip buradan düzenleyebilirim. Şimdi hemen birkaç fotoğraf daha çağıralım. Imgsrc diyorum, browse diyorum. Fotoğrafı seçiyorum. Mutlaka genişliğimi ayarlıyorum eğer özel bir genişlik gerekiyorsa. Yükseklik ve genişlik Genelde ilk yazdığımız genişlik kodu oluyor. Bütün genişlik ve yükseklikleri aynı yapıyorum ki fotoğraflarım aynı boyutta çıkması için. Evet, 3 tane fotoğrafı çağırdım. Ve design'e bastığım zaman 3 fotoğrafın da ekrana düştüğünü görüyorum. Yine işlemlere devam etmek isterseniz tekrardan imgsrc ile image source ile resimleri çağırmaya devam edebilirsiniz. Örneğin alt tarafa inmek istediğinizde 3 resim yukarıda 3 resim aşağıda gibi bir format yapmak istediğinizde mutlaka bu 3 resimden sonra ya BR koduyla ya da HR çizgi koduyla bir ayraç atmanız lazım. Daha sonra işlemlerinize devam edebilirsiniz. Yine aynı şekilde istediğiniz kadar bir resim kodlaması yapabilirsiniz. Böylelikle minik bir fotoğraf galerisi tarzında görüntü hemen hızlı çıkartabilirsiniz. Diğer alt özelliklerimize bakarsak yine iki tane özelliğimiz var önemli özelliklerden. Bunlardan biri alt özelliği, alternatif bilgi yani resim açıklaması özelliği. Bu Internet Explorer gibi tarayıcıda resmin üzerine gelindiğinde bir açıklama çıkmasını sağlamakta. Diğer bir özelliği de örneğin Google'da veya başka bir arama motorunda arama yapıldığında görsellerimizin ön plana çıkması için açıklayıcı metinler girmek için bir alternatif bilgi. Yine bunu da Dreamweaver'da istediğiniz bir resim içerisine yazabiliyorsunuz. Örneğin ilk resim için yapalım. Alt özelliğini seçtim. Eşittir. Çift tırnak arasında hemen açıklamamı yazdım. Buradan tarayıcıdan baktığım zaman kaydet diyoruz. Artık Google'da arandığında veya bir tarayıcıya geldiğinde açıklama olarak lale resminin bulunduğunu göstermiş oluyorum. Diğer bir özellik de border seçeneği. Resimlerimizin etrafında bir çerçeve çıkartmak için kullanılıyor. Basit siyah bir çerçeve belirlemiş oluyoruz. Hemen örneğini yapalım. Örneğin yine şu birinci fotoğraf için örneğimizi yapalım. Veya penguen için yapalım. Tırnaktan sonra bir boşluk atıyoruz.
Border eşittir örneğin 3. Buradaki yazdığım rakam 1'den 10'a kadar örneğin yazabilirsiniz. Çerçevenin kalınlığını belirtmekte. Border 3 yazdık. Design'a tıkladık. Hemen görüyorsunuz fotoğrafımızın etrafında bir çerçeve oluştu. Diğerlerinden farklı olarak burada görebiliyorum. Hemen buradan arttıralım. Daha da farklı bir şekilde görelim. Evet, fotoğraflarımızın etrafına hızlı bir şekilde bir siyah çerçeve stili atabiliyoruz. Böylece fotoğraflarımızın hemen ekrana düşmesini sağlıyoruz. Kodlamamızı görmüş olduk.